Şimdi şöyle perdeyi açıp baktım. Hemen direkt içeri gittim, telefonu getirdim. Bakın ne gelmiş. Baskıya bakar mısınız? Akbaş bir baska gelmiş. Dur lan ev. Bizimkilere bak, yamyam gibi saldırıyor. Gel gel gel. Bizim oyunun Mardin'de kanatları geldi onun. Gel gel. Kuş arka tarafa düştü. O da gelmedi. Gel bakalım şu. Gel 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 gel. Bakalım aç mı kuş gelecek mi? Gel gel. Bizim mavi de bir bina arkaya düştü. Gel gel gel. Kuş nerede? Ha, burada kuş var. Gel gel. Birazcık. Gel gel. Şöyle bir yem atalım. Heh. Biraz yanaşsın. Şöyle bir, bir yemin tadını alsın. Akbaş. Güzel. Gel. Gel gel. Gel. Gel gel gel. Bakın şöyle. Güzel bir baskı. Gel gel gel. Ay ay ay. Evet kuşu. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gelsene lan baskı. Gir şunların içine, alayım seni hemen. Gel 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 gel.
Bunları böyle atıyoruz, doyuracağız. Bu sefer sonra bunlar da yanaşmayacak buraya. Kuş da yanaşmıyor zaten de. Gel gel. Gel. Şöyle bir girsin. Şöyle. Grubun içine bir girsin. Heh. Ay. Ay. Lan. Yem bitti ki. Bizim açlar bırakmıyor ki. Gel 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 gel. Kuş geride kalıyor. Bir girse içlerine. Heh, arkada. Gel gel gel. Çok güzel ha. Biraz daha yem alalım. Gel. Gel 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 gel. Lan kepçeyle mi alsam şuna bak. Kepçeyle alsak hepsi kaçacak. Şimdi onu şöyle grubun içine girse, kafayı gömse. O değil, bir tane dizlerimin üstüne çöktüğüm zaman kalkamıyorum bir daha. O da var. Ya baksana bizim yamyamlar başladı gene. Gir lan şöyle. Şimdi artık eğileceğim yere bir şey ama ulan eğilsem ben de kalkamam ya. Vallahi billahi. Dur bakayım. Kepçe. Kepçe ne olmuş lan? Sıkışmış kepçe. Evet, kurtardık. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel.
Nerede? Ha, burada. Şimdi hemen şunu almam lazım. Nasıl alacağız? Heh, kuşlar ürktü. Aslında şu kuşları şöyle bir kovalayayım. Şu kepçeyi şöyle dışarı çıkarayım. Şu kepçe şöyle dışarıda dursun. Heh. Dışarıda durursa daha rahat alırız onu. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Böyle kepçeyle alırız onu. Tabi gelirse. Ürkmezse. Bizimkiler yemi yedi, pislik yapmaya başladı. Gel, gel, gel. Gel oğlum, gir şu gruba. Heh. Gir. Aferin. Şimdi yavaş. Yavaş. Dal. Evet beyler. Bizden kaçmaz. Şimdi. Bu da bize hayırlı olsun. Kapatıyorum. Eldiven giyeceğim.